Türkiye'nin en kapsamlı fon ve B E S platformu YatırımDirekt sunar.
Merhabalar herkese. Geçen hafta da bahsettiğimiz gibi biraz piyasalar üzerinde konuşalım. Gelen sorular daha çok yerli hisse ve yabancı hisse ile ilgili oluyor bizim tarafa. Gene orada biraz piyasa dinamikleri üzerinde konuşacak olursak bir şey söylemiştik. Eylül ayında yerli hisse senedi piyasasında biz de bir temkinli iyimserlik içerisindeyiz. Bunun da bazı gerekçeleri var. Bunlardan bahsedecek olursak ilki bunların dünyada da başlayacak olan bir faiz indirim döngüsünün Eylül ayında Türkiye'de konuşulmaya başlanacağı, yani genellikle Eylül ayında faiz indirimi bekleniyor gibi geri bildirimler aldık. Öyle değil. Eylül ayında bunun konuşulmaya başlanacağını düşünüyoruz. İşte Ekim ayı boyunca bu konuşulacak. İşte başta ekonomistler, finansal piyasalarda çalışanlar, finans profesyonelleri ve kamu otoritelerine baskı yapmak isteyen reel sektör temsilcileri tarafından bu sıklıkla gündeme getirilecek ve aslında tabii özellikle bu son gelen büyüme ve enflasyon verileri ışığında aslında bunun konuşulmaya başlanacağını da işaretleri oldukça güçlü. Tabii ne zaman olur orası bilinmez ama Kasım ayında bir ufak da olsa bir faiz indirimi geleceğini düşünenlerdenim. Ben yani yıl sonuna doğru en azından Kasım Aralık'ta böyle bir hamle olabilir. E bunun her şeyi önden fiyatlayan piyasada bunu da mutlaka e, önden bir fiyatlama yapacaktır. İlk gerekçemiz bu. İkincisi kredi notuna ilişkin, ülkemizin kredi notuna ilişkin ki çeşitli derecelendirme firmalarından bir takım not revizyonları görebiliriz. Bu gerçek e, pozitif yönlü olabileceği gibi sabit tutma yönünde de olabilir. Tabii tam olarak yönünü bilmesek de bunların konuşuluyor olması da aslında bir piyasalar açısından motivasyon. Geçen hafta belki kısmen değindik ama bu faiz indirimleriyle ilgili döngünün aslında sinyallerinin net olarak verileceği orta vadeli plan da aslında bu ay içerisinde gelecek. Bu planda biz hem faiz indirimlerinin ne zaman geleceğine ilişkin sinyalleri alıyor olacağız hem de asıl olarak maliye tar- mali tarafta atılacak adımlar, hangi sektörlere teşvik gelecek, hangi sektörler için kredi kullanımı daha kolaylaştırılacak, bu tip bilgileri de aslında orta vadeli planda alıyor olacağız. Bu da borsada işte bu sektörlerle ilgili şirketlerin hisselerine alım getirecektir. Piyasaya bir piyasayı canlandıracaktır aslında. Böyle düşünüyoruz. O anlamda da daha önce yüzde yirmi gibi kurguladığımız orta riskli bir portföy için yerli hisse senedi önerisini yüzde yirmi beş gibi biraz daha temkinli ama yukarı yönlü olarak revize ettik. Burada daha önce bu yayını takip edenler biliyordur. Bazı hisse senedi fon önerilerimiz oluyordu. Bunlar işte A A B Ata Portföy'ün hisse senedi fonu, F Y D Q N B Finans Portföy'ün hisse senedi fonu, H V S H S B C Portföy'ün hisse senedi fonu ve işte, e, T iki İş Bankası hisse senedi fonları, bunları kullanabilirsiniz. Bunlar hem endeks üzerinde beklentiniz pozitifse ya da endekse bir yatırım yapmayı planlıyor iseniz bunları, bu fonları gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Çünkü hem regülasyonlara ciddiyetle uyan hem hisse seçiminde rüştünü daha önceki, e, başarılı performanslarıyla ispatlamış fonlardır. Ben biraz daha hisse senedinde çok daha temkinliyim. Çok fazla böyle riske girmek istemiyorum ama getiriden de taviz verebilirim diyenler için H S B C portföyün gene H M G mutlak getiri hedefli serbest fonu var. Bunu da bu tarafta kullanabilirsiniz. Aldığı pozisyonlar itibariyle daha mutlak getiri hedefleyen ve mevduat üstünde bir getiri hedefleyen bir fon. Bu açıdan bu da kullanılabilir. E tabi hisse senedindeki iyimserliğimizin nedenlerini izah ettik. Ilımlı iyimserlik olmasının da nedenlerini izah edelim. Yani iyimseriz ama niye biraz daha ılımlı kalıyor bu iyimserlik? Yani niye kuvvetli bir alım tarafına evrilmiyor? Bunun da çeşitli nedenleri var. İlk olarak yani küresel ve bölgesel risklerin iki bin yirmi beş yılı ve yani iki bin yirmi dört yılı sonu ve iki bin yirmi beş yılında devam edeceği aşikar, yani bu görünüyor. Bunlar volatiliteyi arttıracak unsurlardır. Bir de belli ki ekonomik aktivitemizde bizim üst üste iki çeyreklik bir yaşanabilecek bir teknik resesyon ihtimali var. Aynı zamanda faiz artışlarıyla beraber likidite steril-, sterilizasyonunun getirdiği bilançolar üzerinde bir baskı da var. Yani şirket ciroları üzerinde bir baskı var. Bu ekonomik aktivitedeki zayıflığın üçüncü çeyrek bilançolarında negatif etkileme ihtimali olası. E bu da tabii hisse senedi piyasasına biraz daha temkinli yaklaşmayı gerektiriyor. Piyasa az önce dediğim gibi faiz indirimlerini önden fiyatlama eğiliminde. Her şeyi önden fiyatladığı gibi bunu da önden fiyatlama eğiliminde olacaktır. Ancak bazı şeyler vardır ki o gün o kadar moral bozucudur ki siz daha ilerisine bakmak istemezsiniz ve o gün o moral bozukluğu içerisinde bir fiyatlama davranışı gelişir piyasada. İşte bu tarz şeyler de bu ekonomik aktivitedeki bozulmaya bağlı olarak ya da küresel, bölgesel bir takım çatışma durumlarından kaynaklı olarak yaşanabilir. Bu bizi biraz daha ılımlı bir iyimserlik içerisinde tutuyor. Yani morallerimizi bozmuyoruz ama dediğim gibi çok da riski arttıracak bir adım atmıyoruz. Bunun da bariz olarak en önemli nedeni T L faizdeki aslında oldukça iyi getiriler. Baktığınız zaman para piyasası fonlarına ciddi bileşik getiriler görüyoruz. Keza bazı bankalar çok iyi de mevduat da verebiliyor.
E, o tarafta da T L ayakta biz reel efektif döviz kurundaki iyileşmenin hala bir miktar payı olduğunu görüyoruz ama dövizle arasındaki makas da kapanacaktır mutlaka. Bu da zaten sağlıklı bir durumdur. O açıdan hani T L faizi hala çalışır vaziyette. E, burada da para piyasası fonları hala iş yapıyor. İyi getiriler hem de likit bir varlık olması, güvenilir bir fon olması, güvenilir bir fon tipi olması nedeniyle para piyasası fonları ciddi olarak kullanılabilir. Burada da B G P Ak Portföy'ün para piyasası fonunu kullanabiliriz. Bu fonda İşte diğer para piyasası fonlarına da inceleyebilirsiniz. Burada yönetim ücretlerine de dikkat etmenizi öneririm. Yani para piyasası fonu çok fazla risk alan bir fon tipi değil. Burada daha çok getiri performansını etkileyebilecek olan yönetim ücretine de dikkat etmek gerekir. YatırımDirekt sayfasından işte fon filtreleme menüsünden burada yönetim ücretine göre de sıralama yapabilirsiniz fonları. İçerik itibariyle biz B G P'yi beğeniyoruz. O yüzden onu önerebilirim. Mevduat faizleri gerilemeye başladığı zaman, yani T L R F lehine bir durum, mevduatla T L R F arasındaki ayrışmada T L R F'i öne çıkartan bir durum söz konusu olursa tahvil bono ve Ö S T fonları kullanılabilir. Burada en az yüzde elli elli beş oranında bir T L faiz kullanımını orta riskli bir portföy için öneriyoruz. Yani bunu altmışa kadar da çıkartabilirsiniz yani rahatlıkla. Yabancı hisse tarafında tabii faiz indirimleri Eylül ayında başlayacak gibi görünüyor. Yani veri seti onu gösteriyor. Ama bunu piyasa çok hızlı fiyatladı. Aynı şekilde iyi gelen bir takım bilançolar da çok iyi hızlı fiyatlanıyor. Yani burada tabii baktığımız zaman ekonomik aktivite hala çok iyi ama bir moral bozucu veriyi bu kadar iyi giderken piyasa sert bir geri çekilme nedeni olarak görebilir. Bazı data setlerindeki bozulmayı tekrar kendisine bir kar realizasyonu için fırsat görebilir. Örnek vereyim, işte faiz indirimi sıfır virgül yirmi beş yapıldı ki ağırlıklı beklenti bu yönde, sıfır virgül elli diyen de var. Ama sıfır virgül yirmi beş puanlık bir faiz indirimi yapıldı. Bu beklentiyi karşıladı ve üstünde de bir faiz indirimi olmadığı için bunu da bir satış gerekçesi olarak piyasa aldır, algılayabilir. Bu yüzden biz burada yüzde on beş olan önerimizi yüzde on gibi biraz aşağıya indirdik. Buradaki yüzde beşlik kısmı T L faiz ve hisse senedi, yerli hisse senedi tarafına aktarım için kullanabilirsiniz. Risk toleransınıza göre. Altın kısmında da gene aynı gerekçelerle, yani Amerikan faizlerinde beklenilen gerçekleştiği için Olası bir zaten yatay seyredecek. Ben altında çok fazla aşağı yönlü risk olduğunu düşünmüyorum ama bu tarz bir durumda geri çekilme olabilir. Her halükarda taşıdığımız yerli yabancı hisse senedinin üçte biri oranında da altın taşımayı ben kıymetli bir avantaj olarak, bir sigorta olarak görüyorum. Burada da ürünler şimdi tabii yatırım fonu olarak da alınabildiği gibi borsa yatırım fonu olarak da alınabilir. Bir de biliyorsunuz bir depo sertifikamız var. Depo sertifikasının şöyle bir avantajı var. Vergi yok. Diğer her şeyde yüzde yedi buçukluk bir stopaj şu anda mevcut. Yeni alacaksanız şayet. Orada altın S birin indikatif fiyatını da kontrol ederek çok fazla primli olmadığı bir zamanda alım yapılabilir. Her zaman için yüzde iki üçlük bir prim vardır. Bu da makuldür ama işte yüzde yedi sekizlere çıktıysa biraz beklemek gerekir. Bunu takip edilmesini öneririm şayet depo sertifikası ve borsa yatırım fonu üzerinde alım yapacaklarsa yatırımcılar. Yabancı hisse senedi fonu ile ilgili şeyi söylememiştim. Bunu da ben işte eğer S and P tarafında bir yatırım planlıyorsam Ak Portföy'ün A F A'sı alınabilir. Biraz daha Nasdaq ve teknoloji sepeti gibi bir şey düşünüyorsam, yani biraz da yerli hisse senedi taşıyan bir fon olarak O J T'yi alabiliriz. E, O J T'de yüzde iki buçukluk bir vergi avantajı halen devam ediyor. Diğerlerinde yüzde on, O J T'de yedi buçuk fon sepeti olmasından kaynaklı. Ama ben hiç yerli istemiyorum ve gene de Nasdaq düşünüyorum diyorsanız A F T alınabilir. Bu arada coğrafi çeşitlendirme açısından da Amerika'da başlayan faiz indirim, indirimlerinin ardından biz Avrupa'da da faiz indirimi göreceğiz. Ekonomik aktivite Amerika kadar iyi değil ama bence orası da çok kötü senaryoları gördü. Yani bir Ukrayna-Rusya savaşı gördü, ciddi daralmalar gördü. Orada daha yapısal bir takım sorunlar var ama dediğim gibi kısmi süreli bir Avrupa Hisse Senedi Fonu olarak da A F V'ye yatırım yapılabilir. O da Ak Portföy'ün diyelim ve bu haftamızı da bu şekilde tamamlayalım. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.
Türkiye'nin en kapsamlı fon ve B E S platformu YatırımDirekt sundu.